İngiliz hükümeti Osmanlı'nın siyasi hamlelerini anlamakta zorlanıyor Hünkâr Hazretleri.
Neymiş o anlamadığınız?
Gazetecileri tutuklattınız. Aralarında İngilizler de var. Halbuki onlar gerçekleri anlatmaya çalışıyor. İngiliz gazeteleri her daim doğruların peşinde olmuştur. Bu tavrınız ilişkilerimizi zedeliyor.
Demek her daim hakikatin peşinde oldunuz. 16. asırda Kraliçe Elizabeth Osmanlı'nın yardımını isterken kendilerinin Protestan olduğunu ve Müslümanlar gibi düşündüklerini söylüyor. Putperestliği cezalandıran hakiki Tanrı'ya taptıklarını ekliyor. Bizim ahlakımız da Müslümanlar gibi diyor.
İşte Osmanlı ve İngiliz ilişkilerinin gerçek yüzü. Biz hala böyle düşünüyoruz. İki devlet de bu hislerle birbirine yakındır.
O vakitler öyle düşünmemişsiniz ki şimdi de öyle düşünesiniz. Kraliçenizin bu mektubundan sonra elçinizin kraliçeye gönderdiği mektup daha o zamanlar elimize geçmiş. İslam'dan haşa şeytani ve barbar bir din diye bahsediyor. Osmanlıları Katoliklere karşı kullanabilmek için takındıkları sahte Müslüman tavırları konusunda da Tanrı kendisi için söylediğimiz bu yalanları affeder diyor. İlişkilerin başladığı ilk anlardan itibaren yalan söylüyorsunuz. Sadrazam Koca Sinan Paşa iyi niyetiyle kraliçenizi Müslüman olması için işaret parmağını kaldırıp eşhedü demekten başka bir ihtiyaç yoktur diye İslam'a bile davet etmiş. Keşke kraliçeniz bu tavsiyeyi dinleseydi. O vakit yalan üzerine kurduğunuz hayatlarınız bambaşka olurdu.
Bu vesikalar doğru olsa da sizin gazetecileri tutuklatmanız yanlıştır. Derhal bırakmanızı istiyoruz. Bu tutum devletinizin bütün itibarını sarsacaktır. Gazetecilerin hürlük esasına aykırıdır.
Sizin yalan yazan gazetecileriniz hür olacak, Lakin yalan haberlerle benim milletimi esir edecekler ve biz de sesimizi çıkarmayacağız, öyle mi? Bir muharrir yalan söylediği andan itibaren vasfını yitirir. Gazetecinin işi hakikati yazmak değil midir? Bizim kaçacağımız yalanını yazıyorlar, milleti bize karşı kışkırtıyorlar, sonra da gazetelere özgürlük, öyle mi?
Biz gazetecilere bir daha böyle bir şey yaşanmaması için hassas olmalarını söyleyelim. Siz de onları serbest bırakın ki bir daha böyle bir şey yaşanmasın. Hünkâr Hazretleri, rica ediyorum bu seferlik.
Peki, düşüneceğiz. Haber bekleyiniz.
Hünkârım, ne yapacağız?
Gazetecileri verip sefarete saklanan Parvus'u alacağız.